Ne dolanıyorsun? Yardım etsene.
Ya Aslı sana bir şey söyleyeceğim dedi. Yarım saat oldu hala gelen giden yok. Telefonu da açmıyor.
Hadi Aslı. Söyleyeceğim, kurtulacağım.
Aslı. Kızım. Dur bir dakika beni dinle.
Bırakın beni.
Aslı beni dinle lütfen. Gel buraya. Bak kızım beni dinlemek zorundasın.
Benim sizinle konuşacak bir şeyim yok. Bırakın beni.
Ya ne oluyor ya? Allah'tan bir sofra hazırlıyorum ha. Herkes dağıldı bir yere. Annem de kayboldu.
Su ben kafayı yiyeceğim. Bak bu Aslı'ya kesin bir şey oldu ha.
Ya saçmalama, yürüyordur.
Ya kızım sesi panikti. Salına salına gelecek durumda değil. Şimdi çıkıp karşılayacağım ben de.
Tamam ama haber ver bana, tamam mı? Merak ederim. Ya annem nereye çıktı?
Gözde'ye gitmişti gelir.
İyi. Aa, of ya!
Su bu ne ya? Ha?
Ateş bile uğraşamayacağım seninle ya.
Dur tamam dur. Dur şöyle çekil. Ayağına batacak.
Lütfen bir dakika durup beni dinler misin?
Ben sizi dinlemek istemiyorum. Bırakın beni.
Bak, çok büyük bir hata yapacaksın.
Hata yapan ben miyim? Özür dilerim ama bunu söyleyecek en son insansınız.
İşte, tamam ben ben bir hata yaptım. <clears throat> Biliyorum. <clears throat> Zaten ben bunu toparlamaya çalışıyorum. Yıllar önce yaptığım bir hatanın cezasını çekiyorum şu anda zaten.
Doğruyu söylemiyorsunuz. Ben çocuk değilim. Ne gördüğümü biliyorum.
Aslıcığım, yani gördüğün şeyler doğru değil. Yani ne gördüğünü bilmiyorum zaten. Bak, aile başka bir şey, bunlar başka bir şey. Her insan hayatında hata yapabilir. Biz Yıldız teyzenle çok genç yaşta evlendik. Ben defalarca battım. Tekrar toparladık. Bak her şeyimizi kaybettik. Ya Yıldız bunu öğrenirse çok üzülür. Bak lütfen söz ver, hiçbir şey söylemeyeceksin, tamam mı kızım?
Ben saklayamam.
Kızım saklarsın. Niye saklamıyorsun? Aslıcığım ben zaten her şeyi toparlamaya çalışıyorum.
Ateşin, suyun yüzüne bakamam ben.
Ya niye bakamazmışsın? Bilmeyecekler ki. Ya kızım bak ben zaten bunu toparlamaya çalışıyorum. Ben ailemi tekrar kurtarmaya çalışıyorum.
Ben bunları dinlemek istemiyorum.
Aslıcığım, Aslıcığım. Bak sana bir şey anlatacağım. Ateş daha beş yaşındaydı. Ben başka birisinin yanında çalışıyordum. Eve otobüsle dolmuşla geliyordum. Çok geç saatte geliyordum. Ben geldim de herkes yatmış, uyumuş oluyordu zaten. Ben o sessizliğin içinde hepsinin başında tek tek nefes alışverişlerini dinlerdim. Anlıyor musun? Yıldız bunları öğrenirse mahvolur. Yaşayamaz. Sen annenin yerine koysana lütfen.
Annem yok benim.
Özür dilerim. Yani ben düşünemedim. Yani bilmiyordum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.